Ramazan ayının son on günü içerisinde Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret eder. Kabri önünde bir bedevinin dua ettiğini görür ve arkasında durup duasını dinlemeye başlar. Şöyle dua etmektedir bedevi: Ya Rabbi, bu senin Habibin, ben de kulunum. Şeytan ise senin düşmanın. Eğer beni bağışlarsan Habibin sevinir, kulun kazanır, düşmanın üzülür. Beni bağışlamazsan Habibin üzülür, düşmanın sevinir, kulun helak olur. Ne olur ya Rabbi, sen Habibini üzmekten, düşmanını sevindirmekten, kulunu helak etmekten daha cömertsin. Ya Rabbi, biz Araplar arasında asil insanlar vefat ettiklerinde kabri başında kölesini azat etme geleneği vardır. İşte alemlerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ben de kabri başındayım. Ne olursun ya Rabbi, kabri başında beni cehennemden azat et. Bunun üzerine Hazreti Ömer avazı çıktığı kadar, Ya Rabbi, bu bedevinin senden istediğini ben de istiyorum diye bağırır. Sakalı ıslanıncaya kadar hıçkıra hıçkıra ağlar. Bedevi dayanamaz ve ey müminlerin emiri, sen de mi ağlıyorsun? Ya Rabbi, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Şu Ramazan ayının son günlerinde bizi de, ana babamızı da, sevdiklerimizi de, üzerimizde hakları olanları da, dünyanın dört bir yanındaki mazlum ve mağdurları da sen cehenneminden azat et Allah'ım. Ne olursun Allah'ım.